Onu ayağın yorganını ona göre uzatacaksın. Ne ileride kaldı ne geride kaldı. Fazla alırsan zarar. Ama şu da var yani. O kadar ekonomi şimdi güzel desek o da yalan. Ekonomi şimdi şu anda normale gidiyor. Ya dünya bunu şey yapıyor.
Onlar kendi evine nasıl alıyorlarmış? Acaba onu sormak lazım. Yarım kilo da çok aslında. Aslında yarım kilo çok. Adam başına haftada bir kere 50'şer gram olmalı. İsraf. İsraf. 50'şer gram.
Ya miligramla alsınlar ya. Allah Allah. Yemesinler. Et yemek için yani şart mı? Sebze yesinler. Etçil olsun, otçul olsunlar insanlar. Otçul beslensinler. Ya nasıl olacak?
Yani kemeri sıksınlar diyorsunuz.
Ya tabii ya, hep otçul yani. Otçul olacak.
Peki niye halk hep kendi sıkmak zorunda hissediyor? Kendisi 28 milyar atıyorum ücret alıyorlar değil mi? Ya tamam, biz halk olarak sıkacağız kardeşim. Bir üç ekmek almıyorsak iki tane. Ama sen de o Mercedeslerden bir in, şu maaşlarını bir kardeşim hayır kurumuna mı bağışlıyorsun? Asgari ücret diye mi veriyorsun? Mehmetçiğe mi yardım ediyorsun? Tam teşekküllü bir Kurtuluş Savaşı'na girelim. Ama öyle sadece halktan isteniyor. Halk, halk, halk. Böyle bir şey yok kardeşim. Adam zaten alıyor 3500 lira para. Bunun neresi Kurtuluş Savaşı ya? Adam kiracıya mı verecek? Diyecek ki ev sahibine ben Kurtuluş Savaşı'ndayım kardeşim. Para vermiyor mu diyecek. Böyle bir şey olabilir mi ya? Doğalgaz, İGDAŞ iki tane fatura ödeme kapatıyor. Hadi kapatmasını görelim. Elektrik aynı dert. Bunlar reel, yani 8 milyon asgari ücretlerin veya 13 milyon insanın birebir karşılaştığı sorunlar kardeşim. Bunu değiştiremezsin.
Devlet büyükleri kendileri kıssınlar biraz da, yani hep vatandaş hep vatandaş, kemeri kıs kemeri kıs. Tayyip Erdoğan da baştan öyle söylemişti, kemerleri kısacağız. Hep biz kemerleri kıstık, başka hiçbir şey olmadı. Şu yabancı arkadaşların girişi çıkışı da var Türkiye'ye. Bilmiyorum, halimiz biraz duman. Bayağı duman yani. Çözüm bulunacak gibi değil, öyle düşünüyorum.
Herhalde kendisi vegan besleniyor, öyle düşünüyor. Vegan galiba kendisi. Bu millet et de yiyecek, tavuk da yiyecek. Yani öyle şey olur mu ya? Bir kilo alalım, tamam bir kilo al. İnsanlar protein eksikliğinden yeri geliyor insanların tırnakları sökülüyor, biliyor musunuz? Başlıyor, rahatsızlıklar başlıyor. Sen ya bu ülkede gıda ya nasıl pahalı olabilir ya? Benim aklım buna ermiyor ya. Ya gıda pahalı olabilir mi ya? Böyle bir ülkede her tarafta, her bölgede her şey yetişiyor.
Demek ki organizasyon eksikliği var. Yapamıyoruz. Yönetim eksikliği var. Sürekli açık veriyoruz. Tamam mı? Ve bir şey söyleyeyim yani çok koyda ümmetçilik yapılıyor. Bunu da ayrı artı söylüyorum. Ama inanın bu ümmetçilikle hiçbir yere gidilmez. Sadece acı, keder, yokluk, fakirlik. Başka bir şey olmaz.
Onlar zaten kendini kurtarmış yani. Amerikalarda bilmem nelerde bir sürü yatırım yapmışlar. Vatandaşın hali çok zor. Zaten et alamıyorlar. Anca sebze mebze. Yağ bile alamıyoruz. Yağsız nasıl yemek yapacağız? Nasıl kızartma yapacağız? <laughs> Suyla mı? <laughs> Çok zor. Allah yardımcısı olsun herkesin. Hele gençlerin işi çok zor. Yani hayata atılacaklar, nasıl okuyanın işi çok zor. Çalışamıyor, edemiyor. Asgari ücrete bile razılar üniversite mezunları ama o da yok. O da yok yani. Neden her şey dışarıdan geliyor onun için? <laughs> Yani buğday bile, un bile dışarıdan, her şey dışarıdan geliyor. Üretim yok. Üretmeyince çiftçi de zor durumda, herkes zor durumda. Hiç kimse rahat değil yani.
Herhalde bilmiyorum, vicdanlarını kaybetmişler diyorum. Nerede et alıyor insanlar? Sebzeyi bile alamıyor, sebzeyi. Ha, düşünsünler, bu kadar kısa söylüyorum.
Yani şimdi bir milletvekilinin, bir meclis vekilinin insanlara ekonomi konusunda, tasarruf konusunda akıl vermesi gerçekten çok cüretkar bir şey. Yani hadsizliktir bu. Sen milletin meclisinde çok cüzi rakamlara kırmızı etini, meyveni, aparatifini, her şeyini yiyebilme özgürlüğüne sahipsin. Sen haftada belki 3 defa 4 defa kırmızı et yiyorsun ama insanlar kurbandan kurbana belki komşularının verdiği yardımlarla bir senesini o etlerle geçindirmeye çalışıyor. Kışın tavuk alıyor ki yazın belki pikniğe giderse o tavuğu kullansın diye. Yazın tavuğun fiyatı 50 lira 60 lira oluyor bu ülkede. Kırmızı et almak dediğiniz yani ekonomik olarak 30 bin lira 40 bin lira alan maaş alan insanların insanlara et konusunda tasarruf konusunda akıl vermeleri çok cüretkar, çok yakışıksız şeyler.